Merhaba, ben Doktor Dilek Kubilay. Biraz da dolgudan bahsetmek istiyorum, çok kısa. Niye dolgu yapıyoruz bu kadar? Gençken, bu benim bütün hastalarıma gösterdiğim klasik kartonumdur. Gençken kemik yapı böyle güçlü, kas yapısı böyle güçlü, yağ dokusu böyle full ve güçlü. Şimdi yaş ilerledikçe kemik doku inceliyor, kilo alıp verdikçe ve yaş aldıkça kas doku azalıyor. Yağ petleri de böyle tam bütün yüzü kaplar ve bütün iken hem küçülüyor hem sarkıyor. Dolgu her zaman yanağı şişirmek, dudağı şişirmek için yapılmaz. Ben daha çok genelde eksiği yerine koymak için yapıyorum. Eğer güzel yaş almak istiyorsak dolgunun desteği çok büyük. Karar sizin.